Kerahat vakti uyumanın bir sakıncası var mı?
Vallahi şimdi ikinden sonra uyumak pek hoş görülmez. İkinden sonra uyumak hoş görülmez. Ya bu daha çok zannediyorum e, sağlığa zararı vardır, ondandır. Yoksa işte Allah'ın e, işte hatta şöyle bir şey derlerdi anam rahmetli bize söylerdi, biz ikinden sonra yatacak, yatacak olursak.
Hı hı.
Derdi ki şimdi efendim yatma, işte filanlar bir grubu söylerdi o.
Evet.
Onlar bu saatte uyumuş da o yüzden e, onlara şey verilmemiş, rızık verilmemiş. İşte tavuğun ilk üç öğününden biri alınıp onlara verilmiş derdi. <laughs> Öyle rahmetli öyle derdi. Yani tavuğu iki defa yemlerler bizim orada, bir sabah bir akşam. Öyle öğününü onlara vermişler derdi. <laughs> Şimdi böyle bir anlayış öteden beri var. Şimdi öyle özellikle e, kerahat vakti deyince üç tane kerahat vakti var değil mi? Güneş doğarken, öğlen tepedeyken, bir de akşam batarken.
Batarken.
Yani güneş doğarken ve batarken pek uyuma uygun görülmez, hoş görülmez. Ama öğle için böyle bir şey yok. Ha, bu haram mı? Haram da değil.